Savaşan Temeraire, William Turner. Bu resim, İngiliz Kraliyet Donanması'nın meşhur savaş gemisi Temeraire'in son yolculuğunun bir tasviri. 1805 yılında İngilizler ve Fransızlar arasındaki Trafalgar Muharebesi'nde yer alan Temeraire, hem Amiral Nelson'ın gemisini düşman saldırısından kurtarmış, hem de iki düşman gemisini ele geçirerek savaşın gidişatını değiştirmişti. Ne var ki bu kahramanlıkların ardından bir daha hiç savaşmamış, hizmetlerine bir ticaret gemisi olarak devam etmiştir. 1838 yılına gelindiğinde ise artık 40 yaşın üstünde miadını doldurmuş haldedir. Resimde Temeraire, hurdaya çıkarılmak üzere Thames Nehri'nden rıhtıma doğru çekilmekte. Resmin sol arka düzlemine soluk renklerle resmedilmiş olan bu savaş gemisi adeta bir hayalet gibi. Bir zamanlar rüzgarın doldurduğu yelkenleri sönmüş, gövdesi ise eskimiş. Hemen önünde onu rıhtıma çeken buharlı römorkör ise bir o kadar canlı. Gün batmak üzere, güneşin altın kızıl yansımaları nehrin yüzeyinde titreşmekte. Nehir geminin kaçınılmaz sonunu vurgularcasına oldukça sakin. Turner, güneşin gökyüzündeki ve nehirdeki yansımalarını oluştururken boyayı kalın katmanlar halinde uygulayarak yüzeyde belirgin bir doku yaratmış. Böylece ışığın etkisini güçlendirerek dramatik bir atmosfer meydana getirmiş. Bu atmosfer resmin melankolik ruhunu güçlendirerek nostaljik bir hüzün oluşturmakta ve bizleri bir zamanların ihtişamlı savaş gemisi Temeraire'in kaderi üzerine düşündürmekte. Turner, Temeraire'in hurdaya ayrıldığı yerin yakınlarında bir hana sahipti. Bu nedenle söz konusu sahneye tanık olmamış olsa bile anlatılanları duymuş olsa gerek. Nitekim o dönemlerde binlerce insanın yeni bir geminin suya indirilişini ya da eski bir geminin parçalanışını izlemek için limanlara, rıhtımlara akın ettiği bilinmekte. Sanayi devrimiyle birlikte yükselen yeni dünya, teknolojinin getirdiği değişimlerle eski dünyayı tarihe gömmüş. Yelkenli savaş gemilerinin yerine buharlılar geçmişti. Turner'ın resmi de bu yönüyle bir çağın kapanışını ve yeni bir çağın başlangıcını temsil eder. Buharlı römorkör, sanayileşmenin kaçınılmaz yükselişini, yelkenli bir savaş gemisi olan Temeraire ise görkemli ancak unutulmaya yüz tutmuş geçmişin bir simgesidir.
Turner bir yandan Temeraire'e veda ederken, bir yandan da kendi gençliğine ve yelkenli gemilerin hüküm sürdüğü ihtişamlı döneme veda eder. Çünkü hurdaya ayrılan yalnızca bir gemi değil, aynı zamanda koskoca bir geçmiştir. Temeraire son yolculuğuna uğurlanır ve dünya geri dönülemez şekilde değişir.